Kadar ayarlı ona.
Alfa şu kadar.
Hadi Karan koş bakalım. Koş gol at Mehmet Efe'ye. Ben atayım mı senin yerine?
Ali Galip penaltı.
Hadi ben atayım senin yerine. Ali Galip, Mehmet Efe Karan'ı düşürdü. Onun yerine gol atar mısın bir tane?
Hadi atsın bakayım.
Çabuk.
Elma.
Ali Galip neden elinle tuttun?
Ali Galip penaltı penaltı.
Hayır. Oradan atacaktın, oradan. Oradan atacaktın. Neden eline aldın?
Tamam oradan atsın. Hadi oradan atsın. Hadi bu sefer tutmuyor.
Ali Galip sana inanamıyorum. Ha oradan.
İki penaltı.
Aynen. Hayır, oradan atacak. Efendim?
Benim elimi at anne.
Senin yerine mi atayım annem? Dur Ali Galip.
Ne?
Ali Galip attı. Gol. Çak Ali Galip. Çak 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 çak.
Tamam.
Hey, aferin sana.
1-1.
Hileci Mehmet Efe.
Anne sen benim karşıma at anne.
Ay bana vurdu. Kameramana vurur mu insan? Ali Galip burada dur. Ben seni arkadan çekeyim çünkü. Evet, şimdi devam ediyoruz maç yapmaya. Hadi Ali Galip acele. Allah kameraman. Ali Galip, insan kendi kalesine gol atar mı? Ne yapıyorsun Ali Galip? Evet, Allah. Koş.
Anne.
Aferin sana. Yes. Yes, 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 yes.
Ama 2-2 şu anda Ali Galip kalesine yaptı.
Hadi be. Dans et Ali Galip, aferin. Tut Ali Galip. Allah, ben tuttum. Hayır. Hayır, sayılmaz. Ali Galip biz kazanıyoruz.
Ben çevirmiyorum.
Koş Ali Galip, koş, koş. Ali Galip çabuk, çabuk. Aferin. Hayır. Mehmet Efe geç kalene çabuk. Mehmet Efe. Mehmet Efe. Kalene geç.
Bekle.
Karan. Ali Galip hadi çabuk. Ben sana güveniyorum. Üçümüz için. Acele. Mehmet hemen hemen kaleye geç hemen. Ali Galip kalk ayağa kalk. Geçmedi, inanamıyorum. Hayır hayır değil. Ali Galip değil, merak etme. Ben seni savunurum.
Hadi at at.
Hadi Ali Galip. Al gol işte, yine seni geçti.
Hayır buraya değil.
Mehmet Efe uydurma.
Bana ne bana ne?
Seni geçtiyse o goldür gol. Ali Galip kalk.
2.
Kalk kalk kalk. Ali Galip ayağa kalk çabuk.
2 1 2.
Çabuk kalk. Ali Galip o şapkayı boşuna mı taktın? Ali Galip ne yapıyorsun? Aferin. Aferin sana. Na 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 na.
Anne sen bana. Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Doğru diyorsun.
Evet, Mehmet Efe oraya girebilecek mi arkadaşlar? Dolabı aç bence önce. Dolabı açman gerekiyor.
Aldım.
Aldın mı?
Evet. Şurayı kapatalım ya.
Neyi?
Tanımadım mı?
Ali Galip kaç kaç. Nasıl gidiyor maç? Anlat bize. Ay iyi misin? Na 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 na. Dıdıklanıyor musun?
2-2. Evet.
Evet.
Ay. Oo, bak penaltı yaparım.
Anne onun kapısını aç.
Efendim anneciğim?
Gol.
Girdi mi? Doğruyu söyle.
Yedi. Yemin ediyorum ki
Ben onu şey.
Doğruyu söyle.
Allah bırak çarptı, yemin ediyorum.
Bak çarpar ha.
Anne ben bunu.
Evet.
Evet.
Sen mi takacaksın? Al bakalım.
Penaltı.
Hop.
Anne bunu şey.
Gamze teyze geldi. Gamze teyze duş aldı. Ali Galip Mehmet Efe öyle bir şey yok.
Değil. Bir dakika şeker.
Evet.
Mehmet Efe. Bir dakika dur. Yok yok gerek.
Mehmet Efe tıkına tıkına bir hal oldun gerçekten.
Ay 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 ay.
Abi, sana
Ya gerek yok.
Mehmet Efe ortalığı karıştırıyorsun.
Ya tamam.
Bak.
Anladık ara.
Karan annem bitmiş, gel Gamze teyze birazdan ödül verecek, tamam mı?
Evet. Karanlık çekin.
Hadi gel, yavaş ittirme çocuğu. Na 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 na. Hadi Ali Galip, ben sana güveniyorum.
Evet.
Koş.
Değil değil değil.
Aferin be.
Ya yok ya.
Aferin. Ali Galip, Mehmet Efe. Mehmet Efe bak hile yapıyorsun.
Tamam 4-2 tamam.
Ali Galip kazandın sen, çak. Bak bak.
Ya abi bir dakika bu sayılmıyor.
Kime takayım? Sana mı?
Gol!
Hayır, çocuğun boyunu aşarsan sayılmaz.
Bana ne?